Bebeğe.
Tamam.
Ama bu biberon istiyordu en son.
Ben babayı istemiyorum.
Oo canım benim.
Ben istiyorum.
Oo, biberonu bunun şeyi nerede? Biberonu nerede bunun?
Ben de.
Hadi kapatalım da verelim.
Ben istiyorum.
Kapatamadım Sahra.
Neden? Abi bebek ağlıyor.
Hı. Kapatalım.
Abi ağlıyor. Ben de çok istiyorum.
Hadi onları da yatır o zaman buraya.
Ver. Ver. Aa düştü. Ben düşürmedim.
Ama bebekleri sen ne yaptın öyle?
Aa.
Kolları bacakları acıdı şimdi onların.
Yok. Kendi kendine düştü.
E al o zaman yatır onları buraya hadi.
Ben kendim ben böyle düşmek istiyorum.
Tamam. Çok güzel bir bebek baksana.
Ben düşmek.
Bu birazcık çirkin.
Evet.
Bu da varmış burada.
Ben düşeceğim. Ben düşmek istiyorum.
Düş bakalım.
Aa, bu değil.
Ha, onlar düşmek istedi.
Evet.
Kaldır o zaman, koy onları da buraya.
Yok, düşecek. Düşmek.
Ama bu biberon istiyor Sahra. Ağlıyor bebek. Bakayım bunun pili çalışıyor muydu? Bakalım.
Bakalım.
Bakayım nerede bunun pili?
Pili nerede?
Bitti mi acaba bunun pili?
Yok.
Bakayım. Bakayım. Bitmiş bunun pili, bitmiş.
Aç bakayım.
Açmayalım da.
Hı.
Bunun buradan pili işte baktık.
Hı.
Bak. Bir de böyle çevirelim.
Aa, ben sana babayı vermeyeceğim.
Bakalım. Neden? Ne yaptı ki sana bu çocuk? Bunun çalışıyor mu acaba? Bakayım. Ah, çalışıyor işte.
Heh, ben yiyeceğim.
Hı. Mama diyor bak.
Mama.
Dur bunları kapatalım.
Nerede?
Bak. Kıtı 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 kıtı.
Aa, mama istiyor.
Bak.
Aa, sana dedi.
Dede dedi. Öyle mi?
Evet. Aa, evet.
Sahra mı dedi? İnanmıyorum. Ah!
Bana dedi. Efendim Şala.
Hı?
<laughs> Efendim Şala.
<laughs>
Efendim Şala.
Ya saçmalama. Bakayım başka ne diyor.
Aa, bu değil bu.
Mama dedi. Çabuk.
Ben yapacağım.
Çabuk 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 çabuk.
Çok bitirdi bak.
Hayır daha var.
Ben bitirdim. Şimdi bunu yapalım. Şimdi bitti. Dövme yapacağız.
Damla yapacaksın gene. O?
Ah!
Ne diyor bu?
Nerede?
Burada ayağından buraya böyle basıyorum.
Nerede?
Olmuyor mu? Böyle böyle. Şimdi bas.
Of. Aa, bu dedi.
Mama dedi.
Bu çalışıyor mu?
O çalışmıyor ya. Onun pili bitmiş galiba.
Bu.
Bakayım.
Bu ne?
Onun bitmiş.
Bunun?
Onun var birazcık daha.
He, ama dip mi de o? O dip mi de?
Bunun çalışıyor mu acaba?
Yok, çalışmıyor.
Bunun çalışmıyor mu? Bunu.
Evet.
Ay bebeğin dişi ne kadar çirkin.
Aa, bu da bunun da. Anne ben bunu şu. Aa. Aa, memiş ya.
Hı?
Bu memiş yemiyor.
Aa.
Ha.
<laughs> Nereye götürdün onu?
Mama yaptı.
Ha.
Gel sen iç yap. Anne.
Onlar da yerdeymiş.
Sen içecek. Dedi. Biz de sen içeceğiz. Anne içmeyeceğiz.
Ah!
Gel.
Sahra? Çabuk bebeği doktora götür, yerden şeyden yataktan düştü. Çabuk ona iğne yapsın doktor. Ne oldu Sahra? Ağlıyor.
Neden?
Yataktan düştü çünkü.
Bu mu? Ben öptüm.
Evet, çabuk doktora götür onu.
Anne öp.
Ama eli acımış, doktora götür. Bu doktor. Bu doktor.
Ben de öptüm.
Ha, hadi çabuk götür o zaman onu doktora.
Gel bakalım. Çok acıyor.
Neresi? Ne oldu?
Ama benim iğnem yok ki.
İğnen mi yok?
Evet.
Mikrofon iğne olsun o zaman.
Ama
Aslında bizim iğnemiz var. Ama onu sana veremem.
o... Aa, şaka yaptım, benim iğnem var.
Hani nerede?
Bu da.
Ha, neymiş o bakayım eline? Hemen sus da. Öyle mi?
Ama orada yok.
Nerede yok?
Bak, buldum. Bu da. Bu da şaptım var.
Hadi yap bakalım. Öyle mi?
Evet.
Tamam.
Hani yap bakalım. Otur otur. Tamam, bu kadar. Konuşabiliyorum. Bu konuştu.
Oo,
Bu konuştu. Artık iyileşti. Şimdi bu. Aa.
ne oldu?
O da alıyor.
O zaman ne yapıyoruz?
Ne?
<laughs> İğne yapıyoruz. O.
Ben yapın.
Evet, sen yaptın.
Yok, kendi kendine.
Kendi kendine mi oldu?
Evet. Ben kalbimde yaptım.
<laughs> Kalbinle mi yaptın sen?
O.
Bir daha yap bakayım kalbinle.
O.
Buraya demek ki kalbine çıkartacaksın. Şimdi bastır. <gasps> Kalbiyle yaptı benim kızım ya.
He?
Kalbiyle.
Evet. Bağırdı.
İnanmıyorum. Ay inanmıyorum. <laughs> Yeter.
Ağlıyor, ağlıyor.
Sus be de.
Aa, bu iğne yapmış. İğne yapmış. İğne yapmak istiyor.
Yap bakalım. Hadi.
Ben iğneden korkmuyorum. Tamam, bu kadardı. Ben konuşabiliyorum bak.
Konuşabilince iyileşti mi oluyor?
Aa, bu da alıyor.
Aa.
Ne yapacağız şimdi?
Kaykaya götür.
Ben kalkacağım.
Neden bağırıyor? Ben seni döktüm mü? Ben seni kaldırayım mı?
Hı hı.
Annen yok da. Ben varım. Doktor var.
Doktor var.
Ben doktor ama doktorlar anne olur.
Hmm.
Evet. Ben gerçek annemi.
Gerçek annesisin.
Evet.
Woo!
Aa, ama tam düştü.
Öpücük at şimdi anneye. Bir daha. Oh, çok güzel.
Aa.
Ne oldu gene ya?
Ayağımda bastım düştü.